Merhaba, Mutfak Sınıfı'na hoş geldiniz. Bugün size tart, pay, kiş hamuru nasıl yapılır, tart hamurunun püf noktaları nelerdir ve yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini göstereceğim. Öncelikle undan başlamak istiyorum. Tart ve kek yaparken protein oranı düşük unları tercih edin. Düşük proteinli unlar zayıf unlardır. Tart ya da kek yaparken ekmekte olduğu gibi elastiki bir yapı istemediğimiz için düşük proteinli unları tercih etmeliyiz. Avrupa'da pastacılığın gelişmesinin en önemli nedeni iklimden dolayı buğdaydaki protein oranının düşük olmasıdır. Ondan sonra tartta kullanacağımız yağa geçmek istiyorum. Tart yaparken kesinlikle sıvı yağ kullanılmaz. O yüzden sıvı yağını aldım. Margarinin yağ oranı düşük olduğu için margarini de kullanmayacağım. Çünkü yağ oranı ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olur. Ben bugün tereyağı kullanacağım. Tereyağının yağ oranı gördüğünüz gibi yüzde seksen iki nokta iki, yani bayağı yüksek bir durum. Eğer yüzde yüz yağ kullanırsanız daha iyi olur. yüzde yüz yağ nasıl yapılır? Süt artıklarından nasıl arındırılır? Bununla ilgili bir video yapmıştım geçmişte. Onun da linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Öncelikle üç yüz gram iki su bardağı unumu kabıma alıyorum. on beş dakika önce buzdolabından çıkartmış olduğum yüz elli gram tereyağını da kabıma alıyorum. Tereyağı kullanmış olduğunuz un miktarının yarısı kadar olmak zorunda. üç yüz gram un kullandığım için yüz elli gram da tereyağı kullanıyorum. Unun yarısı kadar olmak zorunda. Bir çay kaşığı tuzum var. Tuzu da ekliyorum. Daha sonra tereyağını parmak uçlarımı şöyle ovalayarak una yediriyorum. Avuç içlerinizi kullanmayın. Çünkü avuç içinizin sıcaklığı tereyağını eritebilir. O yüzden tereyağın erimemesi için soğuk olan parmak uçlarımı kullanıyorum. Yaklaşık on on beş dakika sonra şöyle kum gibi olana kadar tereyağı ve unu ovalıyorum. Peki neden böyle parmak uçlarımızla ovalayıp böyle kum kıvamına getirdik? Göstereyim. Şu elimde tuttuğum kırmızı şeyi unun içindeki protein olarak düşünün. Tereyağı ile onun içindeki bu proteini ufak parçalara böldüm ve etrafını yağ ile kapladım. Böylece proteinin etrafındaki yağ suyun proteine ulaşmasına engel olur. Yani su geçirmez. Yeterince su alamayan protein de gelişmez, şekil almaz, lastik gibi elastikiyet kazanmaz. Protein gelişmediği için gevrek, kırılgan bir doku elde ederiz. Daha sonra elli mililitre yani yarım çay bardağı dolaptan yeni çıkartmış olduğum buz gibi suyu katıyorum. Süt de olur. Neden bu kadar az su koyuyorum? Sadece un, tereyağı ile yapmış olduğumuz bu karışımı bir araya getirmek için. Kaşık yardımıyla önce bir karıştırıyorum.
Hamuru tezgaha alıyorum. Hamurla fazla oynamıyorum. Çünkü içindeki proteinin gelişmesini istemiyorum. Geçen hafta kabaklı ekmek yapmıştım. Orada yaklaşık on dakika oynamıştım hamurla. Çünkü içerisindeki proteinin gelişmesini istiyordum. Ama burada proteinin gelişmesini istemiyorum. O yüzden fazla oynamıyorum hamurla. Sonra streç folyoya sarıp buzdolabında bir saat bekleteceğim. Protein kendini salsın diye. Hamurum dolapta beklerken kabımı yağlıyorum. Bir saat sonra hamurumu dolaptan çıkartıyorum. Görüldüğü üzere sert bir hamur. Açmakta zorlanabilirsiniz. Bastıra bastıra açıyorum hamuru. Hamurumu açtıktan sonra üzerindeki fazla unları bir fırça yardımıyla temizliyorum. Oklavaya sarıp kabıma koyuyorum. Kenarlarını kaldırarak kalıbımın içine iyice yerleştirmeye çalışıyorum. Daha sonra oklava ile kenarlarını kesiyorum. Şöyle açıklık olan yerleri de kesmiş olduğum hamurla yama yapıyorum. Kesmiş olduğunuz bu hamurları da pişireceğim. Çok güzel bisküvisi oluyor. Pişirme kağıdını ellerimle buruşturuyorum. Sonra da kabımın içine koyuyorum. Kağıdın üstüne de mercimekle, nohutla yapmış olduğum karışımı döküyorum. Bu karışımı sadece ağırlık olsun diye koyuyorum üzerine. Ağırlık olsun ki hamurum şişmesin, düz olsun. Siz de evinizde böyle bir ağırlık yapıp sadece tart hamurlarında tekrar tekrar kullanmak için yapabilirsiniz. Üzerine böyle ağırlık koyup pişirmeye körleme pişirme tekniği denir. yüz seksen derecelik fanlı bir fırında önce yirmi beş dakika pişireceğim. yirmi beş dakika sonra üzerlerindeki ağırlığı alıyorum.
Ve üzerine yumurta sürüyorum. Burada yumurtayı sürmekteki amaç hem renk alsın diye hem de tartın içine koyacağımız sıvı karışımların hamura ulaşmasına engel olması için. Böylece tart hamuru yumuşamayacak. Yumurtayı sürdükten sonra on dakika da üzerinde ağırlık olmadan pişireceğim. on dakika sonra tartımı fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra içine istediğinizi koyup pişirebilirsiniz. Peki üzerine ağırlık koymazsak ne olur? Bunu göstermek için bir tane üzerine ağırlık koymadan pişirdiğim tartı göstermek istiyorum. Üzerine ağırlık konulmayan tartlar şişer, yüzeyi kırılgan bir hale gelir. Hatta soyulur. Bu da içine koyduğumuz sıvı malzemelerin tart hamuruna ulaşarak hamuru yumuşatmasını sağlar. Bu da istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.